Bilindiği üzere Kızıldeniz e, deniz kestanesi bizim yerli türlerden çok farklı. Adeta e, kirpi şeklinde, dikenleri çok uzun ve büyük. Üstünde anal kesesi, göz şeklinde anal kesesi olan e, adeta üzerinde e, ışıkları yanan, fosfor ışıkları yanan e, bir deniz kestanesi. E, kıyılarımızda özellikle tüm Akdeniz kıyısı boyunca ve Ege kıyılarında, kayalık bölgelerde oldukça popülasyonu arttı. Tüm Akdeniz ve Ege kıyılarımıza dağılmış durumda. Çok hızlı bir e, popülasyonunu genişleten tür. E, hemen hemen bir, bir buçuk metrelik kıyılara kadar da yaklaştığı zaman zaman görüyoruz bu türün. E, karakteristik özelliği yine bu türün dikenlerinin zehir ihtiva etme, etmesi ve battığı zaman diken bat, bat, batıyor ancak geri çıkarken ters diş yapısına sahip olduğu için parçalayarak, dokuyu parçalayarak çıkması gerekiyor. Aksi halde girdiği yerde ileri doğru kaktırıp ileri tarafından almanız gerekiyor. Ee, dediğimiz gibi kıyılarımızda oldukça çoğaldı. Ee, yani Türkiye e, için bunun bir ekonomik değerlendirme yoluna bakmak lazım. Ee, şu anda bunu tüketen bir tür yok. Ee, ancak küçük boyda bizim yerli türlerimiz ancak çok küçük boydayken triggerfish veya domuz balığı, yasemin çutra balığı dediğimiz e, tetik balık olarak bilinen türler bunu tüketebilir. Tabii ki küçük boydayken. E, türün bu deniz kestanesinin en büyük özelliği bulunduğu yerlerde genellikle koloni oluşturuyor. Kumluk alanlar değil ancak çakıllı ve taşlık bölgelerde, kayalık bölgelerde deniz kestanesinin bizim Antalya Körfezi'nde dağıldığını görüyoruz. Yani bulunduğu yerde imha edilmesi lazım. E, çünkü Kızıldeniz orijinli bir tür. E, şimdilik ekonomik olarak da değerlendirilmiyor. E, görüldüğü yerde öldürülmesi gerekiyor. Çünkü E, bu şekilde e, çoğalma devam ederse gelecekte denize girenler için risk oluşturabilir. Zaten e, Akdeniz'de tehlikeli e, deniz canlıları içerisinde yer alıyor.